İsmim Samet Başıbüyük, dört yoldayım.
Baştan söyle.
Ufuk, Ufuk Pansiyonu'nda kalıyorum. Gazi İlköğretim Okulu'ndayım. sekizinci sınıfa gidiyorum. Samandağ'dan geldim, on dört yaşındayım.
Biraz kitap oku.
Kara benzer kızımın gelinimin çiçeği oğul, kara benzer kızım gelinimin ak çıkardığı kara giydi. Yürüyor gözlerimin aydını oğul, tutar belimizin kuvveti oğul. Soylu, soylu Oğuz'un imrendiği oğul deyip çok ağlaştılar, sızladılar. Kadir Allah'a şükürler eylediler.
Nereden geliyorsun?
Efendim?
Nereden geliyorsun?
Samandağ'dan geliyorum.
He?
Samandağ'dan geliyorum.
Nerede okuyorsun?
Burada okuyorum, dört yoldayım.
İsmin ne?
Samet.
Tamam. Şu anda sana yedi gün konuşmaya yasağı koyacağız Samet, tamam mı?
Tamam.
Son söylemek istediğin bir şey var mı? He?
Yok.
Tamam.